Bu arada babuşlar size best bir taktik vereceğim. Eğer apartmanda oturuyorsanız ve sevmediğiniz bir komşunuz varsa onu pert etmenin taktiğini söyleyeceğim şimdi size. Abi çiğ köfteyi alıyorsunuz A yüz birden ya da BİM'den. Neresi yakınsa size. Ondan sonra alıyorsunuz baba kola. Çiğ köfteyle kola kombosu yaptığın zaman o midede ne oluyor biliyor musun? Midede böyle bir Big Bang patlaması. Hani içeride bir dünya oluşacak ama patlamak üzere falan filan böyle. Hani o patlamaların olduğu esnada mide kaynarken o patlamayı, osuru asansöre atmayı başarırsanız eğer asansöre binen kişi kesinlikle ölür. Yani pert, bildiğin pert. Nereden biliyorum? Ben bunu yaptım. Arkadaşlar da çiğ köfte kola yedik, eve geldim. Asansöre bir baktım arkamdan benim sevmediğim teyzeler iniyor. Koştum baba asansöre, tamam mı? Normalde bizim ev en üst katta. Koştum baba asansöre, içeri girdim. Zabart diye böyle hani zabart lan hani düşün o derece böyle derecesini anlatamam yani böyle. Dedim tamam teyze sen bittin yani, sen bittin. Bana laf eden sen misin, bittin sen. Zabart diye asansöre bıraktım acı. Normalde en üst katta, ikinci katta indim, asansörü geri aşağı yolladım. Ve haince bekledim. Onlar da üçüncü katta oturuyor. Merdivenlerden çıktım ve asansörden inmelerini kenardan haince izledim. Ve gerçekten indiklerinde suratları falan yeşermiş vaziyetteydi abi. <laughs> Diye bir indi teyze. Teyze pert. Teyze pert. Benimle uğraşmak neymiş görsün. Size de tavsiye ederim beyler. Gerçekten çok güzel, işe yarayan bir taktik. Ama olan arada sizin mideye doğuruyor.
Var mı ona bakıyorum da. Rusya
Yani dediğim gibi o şekilde e, gıcık kaptığınız apartman sakinlerini pert edebilirsiniz abi. Çok eğlenceli. Asansöre osurup kaçmak. Fantaziye bak ya. Neyse. Abi.